Elinizde bir tane Xiaomi Android telefon var. Bu telefona lagları götürmek istiyorsunuz ya da performans olarak değil de akıcılık olarak biraz daha telefonu kullanışlı hale getirmek istiyorsunuz. Yani telefonunuza takılma ve laglardan uzak tutmak istiyorsanız bu videoyu tam olarak doğru açtınız. Yani biz bu telefonda birkaç adım uygulayarak, aslında birkaç tane daha fazla, şöyle bir beş altı tane adım var. Onları uygulayarak hızlı bir şekilde telefonun arka plandaki çalışmasını engelleyeceğiz ve bunun sayesinde telefonumuz daha akıcı ve hiçbir şekilde kasmayacak kıvama gelecek. O zaman gelin bunları tek tek göstereyim. Öncelikle ilk özelliğimize baktığımız zaman çoğu telefonda maalesef ki bu özellik bulunmuyor. Fakat bulunan telefonlarda bu özelliği kullanabilir. RAM arttırma ile birlikte telefonunuzun RAM'ini biraz daha olsa arttırabiliyorsunuz. Peki bu RAM arttırma gerçekten işe yarıyor mu? Evet, işe yarıyor ama performans olarak tamamen telefonun performansını etkilemiyor. Sadece arka planda daha fazla RAM olduğu için bunun sayesinde arka planda ne kadar fazla işlev ya da çalışan uygulama olursa olsun daha fazla RAM olduğu için telefon RAM kısmında takılmayacak ve kasma donma telefonda bir nebze de olsa yaşanmayacak. Peki bu RAM arttırma gerçek mi? Hayır değil. Çünkü bunu sanal RAM olarak yapıyor. Tabii ki de bizim uygulamalarla yaptığımız sanal RAM'den daha iyi bu RAM arttırma. Çünkü direkt Xiaomi kendisi koymuş RAM arttırma özelliğini. Bizim elle manuel olarak yaptığımız RAM arttırma uygulamaları maalesef ki tamamen bu kadar işlevli olmuyor. Bu tekrar dediğim gibi işlevli ama tamamen performans kısmında bir uçuş yaşatmıyor. Gelelim diğer bir seçeneğe. Yine telefondan devam ediyoruz. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra buradan R N Donanım logosuna tıklıyoruz. Ardından Play Project diyor. Play Project'ten sonra sağ üst tarafta Settings kısmı, yani ayarlar kısmı bulunuyor. Öncelikle burada açılan iki tane seçenek var. Buradaki seçenekler telefonunuza yüklenen uygulamaları taramaya yarıyor. Bunu genellikle gün içerisinde kendi kendine tekrarlayabiliyor. Bunu kapattığınız zaman arka planda artık tarama yapmayacak ve durduk yere tarama olmadığı için telefon boşu boşuna donma ya da kasma yaşatmayacaktır. Ama şöyle bir eksisi var. Diyelim ki bunları kapattınız bu şekilde. Telefonunuz hızlandı. Ama telefonunuza zararlı bir uygulama yüklediğiniz zaman maalesef ki bunu tamamen tarayamayacak. Evet, Xiaomi telefonlarda yüklediğiniz zaman tarama özelliği var ama bununla birlikte daha fazla güvenliği arttırmış olursunuz. Eğer ki diyorsanız bu benim için sorun olmaz, ben güvenli uygulamalar yüklüyorum, o zaman bunları kapatıp biraz daha olsa telefonunuzu rahatlatabilirsiniz. Diğer seçenek ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra burada gizlilik kısmına geliyoruz. Gizlilik korumasından özel izinler var. Özel izinlerden ise kullanım erişimini isteyen uygulamalar için yer bulunuyor. Hemen şurası. Buraya da tıklıyoruz. Ardından daha fazla kısımdan sisteme ait olanları göster diyoruz. Burada Device Health Service diyor. Yani şu seçeneği seçiyoruz ve kullanım erişimini kapatıyoruz. Çünkü bu da arka planda ne kadar bizim telefonumuzda sağlık uygulaması çalışmasa da arka planda durduk yere çalışıyor ve bu da performansını kısıtlamanın yanında bu saydığım özelliklerle birlikte pil tüketimini gerçekten arttırıyor. Bunu da kapatırsanız arka planda telefonunuz biraz daha rahatlayacaktır. Ayarlar kısmından devam ediyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman en alt tarafta konum kısmı bulunuyor. Konum kısmına tıklıyoruz. Alt tarafta kablosuz ağ ve Bluetooth taraması var. Bunları kapatın. Evet.
Daha fazla, daha rahat bir şekilde konumunuzu doğrulamasını sağlayacak. Ama telefonunuzun konum uygulaması gerçekten güzelse sorun yaratmayacaktır. Peki bunlar ne? Wi-Fi'yi kapattığınız zaman Wi-Fi tamamen kapanmıyor ve haber arka planda Wi-Fi kendi kendine tarıyor. Bluetooth için de aynı şey var. Bluetooth'u ne kadar arka planda kapatsanız da burada kapalı gözükecek. Ama bunu açtığınız zaman bu şekilde burada kapalı gözükse bile maalesef ki maalesef ki etrafı taramaya devam edecek. Konumun daha iyi bir şekilde belirlenmesi için. Bunu da kapatırsanız telefonunuz dediğim gibi biraz daha rahatlayacaktır. Ve ayrıca piliniz de biraz daha az gidecektir. Ama eğer ki konumda bir sorun yaşıyorsanız bunları kapattıktan sonra tekrar gelin bunları bu şekilde kesinlikle açın. Çünkü konum bazen sıkıntı yaşatabilir bazı telefon modelleri için bunları kapattığınız zaman. O yüzden dolayı bunlarda sorun yaşarsanız kesinlikle gelin tekrardan açın. Ayarlar kısmından devam ediyoruz ve ayrıca son ayar olacak bu. Ek ayarlara giriyoruz. Ek ayarlara girdikten sonra buradan dil ve giriş kısmı var. Dil ve giriş kısmından alt tarafta metin konuşma çıktısı var. Metin konuşma çıktısından sonra tercih edilen motor yeri bulunuyor. Bunun hemen sağ tarafında bir tane ayar simgesi bulunuyor. Buraya tıkladığımız zaman bizi buraya atıyor. Burada anonim kullanım raporları var. Bunu kapatıyoruz. Bunu kapattığınız zaman ne oluyor? Telefonunuzdan bilgi çekmeyi kesiyor Google. Peki bunu ne için yapıyor? Google klavyeleri biraz daha iyileştirmek için. Bizden bilgi toplayıp ona göre Google klavyeleri biraz daha iyileştiriyor. Ama biz bunu istemediğimiz için, çünkü arka planda boşu boşuna hem veri yiyecek hem de performanstan biraz daha olsa düşürmüş olacak. Bu yüzden dolayı bunu kapatın. Kapattığınız zaman yani bir zarar olmayacak sizin için. Sadece zararlı olan Google olacak. Google için de okyanustan bir damla almak gibi bir şey bu aslında. O yüzden dolayı fazla takmayın. Bunu da kapattıktan sonra performans kısmında telefonunuz biraz daha hızlanmış olacaktır. Yani bunları yaparsanız donma, kasma ve laglar bir nebze de olsa gidecektir. Ama performans kısmı için aynı şey demiyorum. Performansı burada arttırmadık. Yani sadece biz burada telefonun arayüzündeki donma ve kasmaları giderip akıcılığı biraz daha iyileştirmeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bulabildiğim bütün ayarları sizlere göstermeye çalıştım. Bunları yaparsınız, merak etmeyin, hiçbir şekilde donma ve kasma yaşamayacaksınızdır. Ve şöyle bir şey daha var. Telefonunuzun hafızası arttığı sürece daha fazla donma ve kasma yaratacaktır. Yakında gelen bir video ile birlikte telefonunuzun hafızasını gerçekten ciddi bir anlamda nasıl silebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu videodan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.